Arkadaşlar merhaba. Umarım her şey yolundadır. Yeni bir güne bakış videosuyla birlikteyiz. Daha e, kırk beş dakikamız var e, bugünün kapanmasına ama e, alacağımızı aldık. Yine e, her ne kadar sabah seansını kaçırmış olsam da öğleden sonra güzel iki trade aldım. Hem de aynı video içerisinde hem bearish hem bullish, bullish video e, trade'i aynı anda aldım. Onu az sonra size göstereceğim arkadaşlar. Community kısmında paylaştım. Hatta hızlı halinde yayınladım size. Ama önce şöyle bir genel bir bakış yapmamız gerekiyor. Neden diye soracak olursanız bakın arkadaşlar. Volume imbalance'ımız vardı. Burada bir volume imbalance'ımız vardı dün ve bunu çizmemiştik bile. Yani buralara kadar gelme ihtimalini tabii bu haftaki bearish senaryolar üzerinden düşünüyorduk ama bu kadar sert bir düşüş bugün tabii çok beklenen bir şey değildi. Ben yani hafiften pop yapıp düşeceğini zaten dün öngörmüştüm ama bu kadar düşer mi düşmez mi onu zaten bugün gördük arkadaşlar. Nereden bakarsanız bakın çok sağlam düşüşler görüyoruz bu hafta. Bu volume imbalance'ı yeni çizdim arkadaşlar size göstermek için. Bakın volume imbalance'ı tekrar söylüyorum. İki tane ardışık candle'da body'ler arasındaki mesafe, candle'ları volume imbalance'da almıyoruz. F V G neydi? Ardışık üç tane candle'da wick'ler, birinci ve üçüncü candle'ın wick'ler arasındaki mesafeydi arkadaşlar. Onu tekrardan belirttikten sonra ve ana hatlarıyla gördükten sonra dün, dün arkadaşlar dün I C T'nin böyle iki bin yirmi iki mentorship'teki videolarından bir tanesini seyrederken tesadüfen karşılaştım. Orada diyor ki Mayıs ayına doğru diyor seasonal bir geri çekilme, bir düşüş vardır. Bu bir yani e, istatistik olarak da belirlenmiştir diyor. Arkadaşlar tesadüfe bakar mısınız? Yani ben normalde e, seasonal hareketlere dikkat eden birisiyim ama kaçırmışım. Bakın Mayıs ayına girerkenki düşüş diyor arkadaşlar. Yani galiba iki bin yirmi iki yılıydı. iki bin yirmi iki yılının, bakın iki bin yirmi iki yılının eğer Nisan ayına giderseniz böyle bir düşüş göreceksiniz arkadaşlar. iki sene öncenin. iki bin yirmi üçü bilmiyorum ama iki bin yirmi ikide böyle bir düşüş var. Hatta isterseniz gidelim. iki bin yirmi ikiye bakın, iki bin yirmi dört diyor. iki bin yirmi iki diyelim. Go to diyelim arkadaşlar. Tabi bu N Q M olduğu için göstermiyor. Çünkü bu bizim devam eden kontratımız değil. Bakın arada N Q M bir dediğimiz zaman sürekli kontrata giriyoruz. Bakın sürekli kontratta go to dediğimiz zaman iki bin yirmi ikiye bakın arkadaşlar iki bin yirmi ikideyiz. iki bin yirmi ikideki Şu anki, şu an ayın on yedisi April, bakın şu April'ın başından, yani bakın otuz Mart, bakın burası otuz Mart, Nisan başlangıcından Mayıs'a kadarki düşüşü görüyor musunuz? Şu düşüşü görüyorsunuz. Bakın Mayıs'ın ortalarına kadar devam etmiş. Hatta Mayıs, June, June'a kadar devam etmiş. Yani bunu bize e, o videosunda aslında söylüyor e, I C T diyor. Yani ben dün onu duydum. Zaten bearish'iz. Bu aralar, bu hafta zaten yani aşırı derecede bearish'iz. Bir de onun üstüne onu duyduktan sonra arkadaşlar yani üst üste geldi. Ben mesela bugün arkadaşlar yorum yapıyorlar. Comment kısmında hocam bullish sanki M M X M buy model oluştu veya bullish bir durum var gibi söylüyor ama arkadaşlar bakın ben her ne kadar bullish trade'ler almış olsam da hepsinin hedefleri çok kısa, küçük. Çünkü benim kafamda nedir arkadaşlar? Biz bearish'iz. Ana picture çok önemli. Ana picture'ımız çok önemli. Zaten dün söylemiştik. Hafif bir pop bekliyoruz. Bu pop'tan sonra nerelere gelir bilmiyoruz bu pop ama düşüş bekliyoruz. Ana e, hedef olarak biz bearish'iz bu hafta arkadaşlar. O yüzden bullish trade'ler almış olsak bile hedefleri küçük hedefler olan, çok küçük hedefleri olan bullish hedefler, yani altmış yetmiş puanlık hedefler yani. O yüzden zaten nerede olduğumuzu görüyorsunuz. Az sonra size yaptığım trade'i bir paylaşacağım. Onun üzerinden gideceğiz ama size büyük e, high time frame, daily time frame'i gösterdim ki neredeyiz bir görün diye arkadaşlar. Gördüğünüz bu e, Cuma candle'ı zaten haftaya bakışta dedik. Çok büyük emar, çok büyük şeyler var diye, göstergeler var bearish'le alakalı diye. Gördünüz neredeyiz arkadaşlar. Bugün çarşamba. Daha iki gün daha var. Bir başka şey daha söylemiştim. Hemen onu da göstereyim size. Bakın ne demiştim dünkü güne bakış videosunda. Expected move bottom'a mutlaka geleceğiz demiştim. Bakın geldik yani. S P X expected move geleceğiz demiştim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hafif bir pop'tan sonra ki aynen size bunu söyledim. Belli bir hafif bir pop bekleyin ama expected move bottom'a geleceğiz demiştim. Bakın ne kadar respect ediyor, görüyor musunuz? Milimetrik neredeyse. S P X'in ee, ne kadar önemli olduğunu expected move'un bir kere daha göstermek istedim size arkadaşlar. İsterseniz önce bunu gördükten sonra bir trade'imize bir bakalım. Aldığımız trade arkadaşlar. Hızlı trade'e. İki yönlü bir trade neden olduğunu az sonra size göstereceğim. Bakın neden iki yönlü? Şimdi bakın bu büyük düşüş, bu büyük düşüş arkadaşlar bizim aşağıda bir Likiditemiz var. Zaten burada oluşmuş bir bearish, e, az sonra göstereceğim grafik, temiz grafik üzerinde bir bearish breaker'ımız var ve aşağıdaki sell side likiditesi alınmamış arkadaşlar ve o breaker'dan bir e, Fibonacci çizdiğimizde bakın bir standard deviation nereye geliyor arkadaşlar? Bir standard deviation'ımız buraya geliyor. O yüzden ben hedef olarak sell side likiditesini verdim. Zaten bu volume imbalance'ın altına indikten sonra hızlıca alacağını biliyorum arkadaşlar. Mutlaka hedefe gelecek. Ama her zaman gördüğünüz gibi bakın bütün her şeyi tek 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 kontrol ediyorum. Öyle ya bu burayı alacak deyip bırakmak yok. Bakın order block'lara nasıl respect ediyor. Gördüğünüz bakın burada bir bullish şey bearish order block var. Bu bearish order block'a olan respect'i görüyorsunuz. Burada bir tane daha bearish order block var. Ona olan respect görüyorsunuz, burada istediğimiz gibi giden bir trade var. Zaten aldığımız yer marketten aldığım için, yoksa normalde orta noktasından alırdım ben. Market aldığım için tam yakalayamadım ama çok güzel bir trade girişimiz de var arkadaşlar. Tam F V G'ye geldiğinde, orta noktasına geldiğinde alıyoruz. Hedefimiz sell side likiditesi. Yani artık geçtikten sonra ben tamam dedim. Aldık bunu. Come to dediği yapmıştım ama bakın az sonra göreceksiniz arkadaşlar. Tam on puan yaklaşıyor. Bakın bu, şurası on puan. Buradan geri dönüyor. Bakın ben şimdi arkadaşlar geri dönüyor diye bırakacak halimiz yok değil mi? Bakıyoruz bakın. Kaç tane P D array'i e, üzerinden geçiyor. Birinci P D array'imiz order block. Burayı geçti. Ha dedik ki artık bundan sonra iki tane P D array'i üst üste e, reject ettiği zaman o zaman diyoruz ki artık çıkabiliriz. Artık çıkabiliriz. Bakın ben zaten burada isterseniz durdurayım, burada çıkmak zorunda kalabiliriz demişim. Neden? Çünkü bunu geçtiği anda arkadaşlar iş değişiyor. Neden değişiyor? Çünkü biz bullish bir breaker oluşuyor. Şimdi bullish breaker oluştuktan sonra zaten reaksiyonu görüyorsunuz. Bakın bu reaksiyonu görüyorsunuz. Bir tane P D array'i zaten biz e, geçmişiz. İkinci P D array'den sonra zaten hemen çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben burada bakın şuraya geldiğinde aslında on puan uzaktayken neredeyse nereden baksanız iki bin dolar yapacakken bin iki yüz dolarla yetiniyorum burada birinci trade'de. Bu bizim birinci bearish trade'imiz. Neden bu bearish trade aldık? Likiditemiz var. Likidite alınmadı ve bir standard deviation bearish breaker'dan. Aslında çok güzel hedefimiz var. Çok da yaklaştık ama döndü. Şimdi bunu normalde bundan çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın çıkıyoruz. Az sonra çıkacağım bundan. Sonra E, çıktıktan sonra oluşan bullish breaker üzerinden bu sefer bullish bir trade alıyorum. Bullish bir trade. Bakın bin yüz dolar karla çıktım. Güzel sinyaller vermediği için bullish breaker'ı gördükten sonra da hemen arkadaşlar orada bir bullish trade aldım. Çünkü buradaki reaksiyon hem order block'a hem aşağı yöndeki reaksiyon hem bullish breaker'ın görülmesi ben bir pop olacağını sezinledim. Bakın neden yüksek hedefler koymuyorum? Neden yüksek hedefler koymuyorum? Bakın koyduğum hedef yetmiş puan. Bu ben en fazla geleceği yerin buralar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. En fazla buralara geleceğini düşünüyorum. Hadi yani en yüksekten az sonra gösteririm. O T'yi çektiğiniz zaman da O T'yi de buralara falan denk geliyor. Oralar da denenebilir ama biz kafada neyiz? Genel olarak arkadaşlar bearish'iz. O yüzden bullish trade'lerin hedeflerinin küçük olması lazım. Ben daha önce böyle bir trade yayınlamamıştım. Ben bazen alırım böyle. Hem bearish, bearish'ten çıkıp bullish'e dönme trade'i size güzel bir örnek olacaktır arkadaşlar. Bazen trade'leri öyle kontrol altına almalısınız ki arkadaşlar, eğer ki istediğiniz, bakın bu da hedefe nereden baksanız iki üç puan yaklaşıyor ve almıyor. Ben daha sonra bu reaksiyonu görünce çıktım ama iki bin iki yüz dolarda orayı alıp yukarı çıkıyor zaten. Orayı alıp yukarı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bakın ben bunu bir, bir dakikalığa indirdiğimde zaten oradaki bizim e, hareketlerimizi göreceksiniz. Nereden geri gelmiş. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bizim hedef belirlediğimiz burasıydı. Bu civarlardaydı. Daha sonra bir aslında burada bir silver bullet daha denedik. Onu da paylaş göstereceğim size fotoğrafını ama istediğimiz seviyelere gelmediği için alamadık. İstediğimiz hedefe de ulaştı. Bakın onu da göstereyim isterseniz. Bakın burada ben oluşan, bakın low high, lower low, higher high. Burada oluşan bir bullish breaker'ımız var ve ben çok fazla kafa karışıklığı olmasın diye bir on beş dakikalığa geçiyorum. Bu on beş dakikalıktan bir F V G çekiyorum arkadaşlar. Bakın limitimi de koymuşum. Çok da yaklaştı aslında. Geldiği bura F V G'ye girdiği anda alacaktım. Hedefte yüz puandı. Hedefimiz buradaki equal high'dı ve bir buçuk, yani yarım standart deviation bir buçuk seviyesiydi. Bullish breaker'dan bir buçuk seviyesiydi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar hızlı alıyor. Burada aslında bir şey daha var. O e, yani az sonra size göstereceğim onu. Bakın burada eğer ki burayı konsolidasyon olarak düşünürseniz burada bir reversal var. First stage accumulation, özür dilerim, first stage distribution var burada. Second stage distribution var. Biliyorsunuz e, bullish senaryoda bu taraf accumulation oluyor arkadaşlar. Burada bir second stage accumulation görüyorsunuz. M M X M buy modeli ufaktan oluştuğunu görüyorsunuz.
Bir takipçim sormuştu, hocam M M X M buy modeli var mı diye. Ben tam bilmiyorum nereyi, burayı mı söyledi yoksa yukarıyı mı söyledi? Eğer yukarıyı söylediyse ben kendisine bakın söyledim comment kısmında, biz o kadar büyük bullish hedefler koymuyoruz diye. Eğer burayı söylediyse çok güzel yakalamış. Gördüğünüz gibi second stage. Birinci stage distribution'dan sonra oluşan bir accumulation var burada bakın. Consolidation var. Ve second stage e, accumulation'ın hızını görüyorsunuz M M X M buy modelinde. Hedefte nereden baksanız yarım standart deviation'a denk geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben limit koymuştum. Market girişi de yapacaktım. Yani limiti beklemeyebilirdim ama hiç hiç F V G'nin içerisine girmedi. Bazen böyle e, trade'leri kaçırıyoruz. Önemli değil. Zaten sabah e, çok yoğun olduğum için çok da bakamadım. Hiçbir trade girişim yok arkadaşlar sabahleyin. Ama beklediğimiz gibi oldu. Beklediğimiz neydi? Bir pop ve bu pop'ı high time frame kullanarak short etmek arkadaşlar. Tam da istediğimiz gibi olmuş yani. London High alınmış arkadaşlar. London High alındıktan sonra bakın çok buralarda volume imbalance civarında toparlanıp tam da daily B I S'imize geliyor. Buradaki likiditeyi de alamamış. Gördüğünüz gibi buradaki likidite kalmış. Alamamış orayı ama gördüğünüz bir reversal ve nereden baksanız şöyle mıknatısı kapatayım arkadaşlar. Burada high'dan low'a üç yüz elli dolarlık bir swing var arkadaşlar. Ne kadar volatile bir hafta içerisinde olduğumuzun göstergesi. Gördüğünüz gibi üç yüz elli dolarlık bir swing var burada. İnanılmaz yani. Çok inanılmaz. Burada bakın üç yüz elli dolar var. Nereden baksanız şurada bir yüz elli dolar, yüz elli dolara yakın bir swing var. yüz yüz elli dolar civarı. Enteresan enteresan şeyler ama biz nedir? Biz bearish'iz arkadaşlar. Ee, ne zaman bu değişir bearishlik? Onu göreceğiz. Ee, bizim işte market yapısının Advanced Market Structure ile alakalı, ileri market yapısıyla alakalı bir video yayınladım arkadaşlar. Oradaki long term high, intermediate high'ları belirleyip bakacağız. Bunlar eğer e, kırılmalar oluyorsa o zaman belki bullish'e dönebiliriz ama şu an için kesinlikle beklemedeyiz. E, bu kırılmalar olana kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani akşamları zaten trade yapmıyoruz. Asya low'umuz zaten alındı. Gördüğünüz gibi bu. Asya low'u alındıktan sonra volume imbalance neredeyse sell side likiditemize kadar geldik arkadaşlar. Bu sell side likiditeyi on puan, yirmi puanla kaçırdık.
Ama gördüğünüz gibi yüksek bir düşüş var arkadaşlar. Bazen böyle beklersiniz ama gelmez. Sizlerin de başına gelmiştir. Kaçar. Önemli değil. Kaçsın. Bakın ne öngörmüştüm, ne söylemiştim. Hedeflerimiz bullishken küçük hedefler. Ne durumdayız arkadaşlar? Bir bakın. Bakın. Hedefler ne durumda? Gördüğünüz gibi kısa hedefleri alıyor. Belirlediğimiz hedefleri alıyor ama devam etmiyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar sentiment'ımız bearish. Sentiment'ımız bearish. Ne demiştik? S P X demiştik. Mutlaka E M bottom'a gelecek demiştik. Görüyorsunuz nerede arkadaşlar? Milimetrik ya. Yani bu E M bottom bildiğiniz bütün marketi drive eden bir şey. S P X options arkadaşlar. Bütün marketi drive eden durum bu. Options market bütün marketi drive eder arkadaşlar. Özellikle S P X. Mother of all products. Bütün productların annesi diye söyler bir tanesi. De doğru da söyler yani. O yüzden bekliyoruz. Elimize geçen fırsatları değerlendiriyoruz. Çok güzel iki tane trade aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hem bearish trade'imiz var. Bu trade girişimiz burası, çıkışımız burası. Bu, bu civarda hedefimize ulaşmadı. Ne burada boom yapabildik ne burada boom yapabildik ama toplamda baksanız üç bin beş yüz dolar arkadaşlar. bin iki yüz artı iki bin iki yüz falan yani. Bazen çıkacağınız yerleri bilmek lazım. Bakın burada çıktım. Az sonra alıyor zaten orayı. Orayı alıyor ama tekrardan düşüşe geçiyor aldıktan sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Ee, sorularınız ben e, olduğu zaman e, bazen güne bakışta gösteriyorum. Ee, bugün bu pek bir soru görmedim yani teknik olarak sorduğunuz bir soru, o yüzden üzerinden geçmeyeceğim ama dediğim gibi higher time frame'lerin nasıl olduğunu görüyorsunuz. Haftaya bakışın önemi, bearish bir bias'imizin olmasının önemi. Gördüğünüz gibi aldığımız bullish'ler, bullish trade'lerin hepsi kısa vadeli, kısa hedefli. Ama gördüğünüz üç yüz elli dolarlık bir bearish move var arkadaşlar. O yüzden beklemedeyiz. Göreceğiz ne olacak. Şu an e, geldiği nokta daily'ye baktığımız zaman e, one volume imbalance'ın tabanındayız şu anda. Aynı yer S P X'in de bottom'ına denk geliyor. Yani buralardan bir reverse olabilir ama ne kadar yukarı reverse olur, ne kadar yukarı bir pop olur onu yarın veya bugün göreceğiz. Bitmesine yarım saat kaldı.
Çok sağlam bir hareket şu an için beklemiyorum son yarım saatte. Yani bu likidite eğer ki yukarı çıkacaksa bu likidite alınıp da çıkabilir veya bir pop olup, olup bu likiditeye gelebilir. Bu sell side likiditesi bir şekilde alınacak arkadaşlar. Aklınızda olsun. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.